كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi evvela şu reddiyelerle alakalı bir ön konuşma yapmamız lazım. Biz ne zaman reddiye yapsak senin başka işin yok mu? Sen başka milletle uğraşmaktan başka bir sıkıntı yok mu? Tek derdin reddiye, başka hiçbir işin yok. Anca reddiye yap, anca millete sataş, anca millete bulaş, anca milletin açığını araştır gibi saçma sapan şeyler geliyor. Ben kimsenin açığını araştırmıyorum. Zaten adamın bütün pisliği ortaya seriliyor. Bazı maalesef ilmi yetersiz kardeşlerimiz de maalesef hoca zannedip, adam zannedip bunların peşine gidiyor. Yani adam bağıra bağıra ayet inkar ediyor. Ya bağıra bağıra böyle bir ayet yoktur. Belgesi var. Ben kendimden uydurmuyorum bak. Ben geçen hafta ne dedim? Ben artık reddiyelerde ayet bile okumuyorum ya. Niye? Adam bizim okuduğumuz ayeti artık kabul etmiyor. Ben ne diyorum? Bak kardeşim aç bu adamın videosu var. Videosunu izle. Çünkü biz burada konuştukça millet bizi şey zannediyor. İşi gücü bıraktım ben abi. Adam bir tanesi yorum yazmış. Biraz ilim anlat, ilim. Lan ben ilim anlatsam ne olacak? Millet gavur olmuş öbür tarafta. Millet ayet inkar eden, hadis inkar eden, Allah'a peygambere söven adamı hoca diye peşinde ya tövbe köpeklik yapıyor adama ya. Ya adamı bak ayet inkar etti, bariz videolar var. Adamın kendi ağzından çıkan kelamlar var. Sen benim hocam hakkında nasıl konuşuyorsun? Sen benim böyle böyle hocam hakkında nasıl konuşuyorsun? Ya arkadaş bir bak ya, Allah için bir bak ya. Mesela bana da geliyor. Ehli sünnet hocalarla alakalı mesela. Atıyorum hemen diyor ki bak işte şu ehli sünnet mesela ne diyor? Cübbeli Ahmet Hoca. Bak Cübbeli'nin böyle videosu var diyor. İşte kırpmışlar, kesmişler her neyse. Açıyorum, izliyorum. Başına bakıyorum, sonuna bakıyorum. Hemen bir şerh etmeye çalışıyorum. Bakıyorum ne demek istemiş. Ayetten bir hüküm çıkarmaya çalışmıyorum tabii ki de. Ben müçtehit değilim. Acaba bir ayetle bağlantısı var mı? Hadisle bağlantısı var mı? Niye söylemiş bunu? Hemen bir araştırmaya giriyorum. Hemen işi bağlıyorum. Ama bundan ne yapıyor abi? Kendi hocaları ne dediyse tamam. Bitti. Hani aşağısına bakalım, yukarısına bakalım. Ya bugün Mustafa İslamoğlu denen adam Hazreti Adem'in babası var diyor. Bas bas bağır televizyonlarda babası var diyor ya. Ben de diyorum ki babasının adını söylesene bana diyorum ya. Hadi. Hazreti Adem babasının adını söyle. Çok biliyorsun ya, babası var diyorsun ya. Babası var diyecek kadar cesursan Hazreti Adem babasının adını ver. Peki sen babası var diyorsun. Ben de sana diyorum ki Estağfirullah bismillah. Ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Yasin suresi hepiniz biliyorsunuz. Ey Adem oğulları. Bak Adem oğulları. Ayet var kardeşim ya. Ya buna rağmen bak buna rağmen hala savunuyorlar.
İşte ben diyorum ki kardeşim ben niye reddiye yapmayayım? Ben niye konuşmayayım? Adamlar bunların peşine gidiyor, millet gavur olacak ya. Tamam, millet namaz kılmayı dahi bilmiyor. Millet abdest almayı dahi bilmiyor maalesef. Gerçekten bak. Millet daha abdest almayı bilmiyor. Benim bunları konuşmam lazım ama ben burada 45 dakika sırf reddiye yapıyorum maalesef. Üzülüyorum ama yapmam lazım. Şimdi bize gelen listeden bir tanesi Fatih Nurullah diye bir zat var. Çok soru geliyor. Fatih Nurullah kimdir? Fatih Nurullah dinlenir mi? Ehli sünnet mi? Ben şimdi bak arkadaşım. Ben Allah için konuşuyorum. Bak niye Allah için konuşuyorum kardeşim? Bu adamın yüz binlerce seveni var. Ya her baba yiğidin her şeyi kardeşim. Ben açık açık konuşuyorum. Kimse delikanlıyım deyip de böyle peşinde yüz binlerce adama reddi yapmaz. Adamın peşinde yüz binler var ya. Ben şimdi bunu yapıyorum. Ben sokağa çıktım. Belki bir tanesi adamın fanatiği, belki de adam psikopatın teki beni bıçaklayacak olacak. Olmuyor, oluyor kardeşim ya. Ben niye bunu göze alıyorum? Bak ben bunu göze alarak konuşuyorum kardeşim. Millet de bana car car konuşuyor. Ben Allah için konuşuyorum kardeşim. Ölürsek de artık inşallah şehit oluruz. İnşallah. Ne diyeyim yani? Bak delillerle söylüyorum abi. İnanmayan açsın Google amca YouTube'a baksın. Kafamdan oynuyorum. Kimseye iftira atmıyorum ben kardeşim. Bu vatandaşın hanımlarla, başı açık hanımlarla böyle dip dibe fotoğrafları var kardeşim. Bir adam ehli sünnetse ya sen de ona mı takıldın hemen? Savunma şekli bu. Ya niye takılmayayım kardeşim? Seni seven yüz binler var. Seni böyle evliya Allah, Allah dostu diye böyle yapıyor. Böyle kadına şey ya dirsek temas aralığı mıydı o askerde? Böyleler yani. Kadının başı açık, dip dibe. Onun yanında bir açık kadın daha var. Nasıl hocasın sen kardeşim? Ha? Aynı kadınlarla aynı masada oturuyor. Karşısında açık bir bayan. Her neyse. Bayan beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren bu adamı evliyaullah şeyh olarak görenlere diyorum ki kardeşim bir evliyaullah'ın açık bir bayanla yan yana dip dibe ne işi var? Bana bunu bir açıklayın ya. Ben sadece soruyorum, açıklayın. Hadi bakalım. Devam ediyorum kardeşim. Bu adamın kendi ağzından ağlayarak anlattığı videosu var. Diyor ki kardeşim elimi öpen cennete girecek. Ben diyor işte ben elimi öptürmeye merak değilim aslında, herkes elime yapışıyor falan filan. Bir ağlamaya başlıyor, bir hareketler böyle. Elimi öpen cennete girecek diyor. Ya Mustafa Karataş bile bundan dalga geçti biliyor musunuz? Mustafa Karataş yani. Zındık listesinin top 10'da ilk 3'te Mustafa Karataş. Bununla dalga geçti bu konuda. Ya elimi öpen cennete girecek ne demek ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim ya? Ya işte hocamız aslında öyle demeye çalışmadı. Bahane bu. Hep bahane bunlar yani. Hep bunların hocaları aslında öyle demeye çalışmıyor. Ya benim bir sohbetimde de ben aslında geçen hafta öyle demeye çalışmadım. Sen beni duydun bir kere?
Duymadım hocam.
Sesi çıksın lan.
Duymadım hocam. Maske var ondan çıkmıyor.
He? He, maske mi var? Tamam. Bak devam ediyorum. Bak en sıkıntılı mevzu. Hazreti Muaviye ne diyor biliyor musun kardeşim? Bu adam diyor ki Hazreti Muaviye FETÖ.
FETÖ ne demek ya? Ya FETÖ dediğin adam zındıktır ya. Hazreti Muaviye vahiy katibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaviye ümmetin dayısı diyor. Bu kalkmış diyor ki FETÖ diyor Muaviye o zamanın Şam'ı da Pensilvanya diyor. Bak Şam'a, o zamanki Şam'da on binlerce sahabi var. On binlerce sahabinin olduğu ne diyor? Pensilvanya. Diyor ki AK Parti hükümeti diyor Hazreti Ali'nin tarafı diyor. Recep Tayyip Erdoğan da Hazreti Ali diyor. Kıyaslama yapıyor aklı sıra. Hani savunması da bu. Biz sadece kıyaslamak için söyledik. Lan böyle kıyaslama olur ya? Ya Hazreti Muaviye'yi sen FETÖ denen zındıkla kıyaslayabiliyor musun? Bu neyin kafası? Kalkmış bir de açıklama yapmaya çalışıyor. İşte aslında öyle değil de böyle değil de düzeltmeye çalışıyor. Bu adam kendine meşayih diyor. Şeyhim ben diyor. Biz diyor meşayihler, şeyhler. Bugüne kadar gerçek bir şeyh kendine asla şeyhim demez. Bak bunu da bu lafı yazın bir kenara. Duymazsınız. Hiçbir şeyhten ben şeyhim lafını duyamazsınız. Ama maşallah bu mübarek Allah dostu, keşif keramet sahibi. Ben diyor şeyhim. Bizim gibi meşayihler. Bir de yani meşayih yani. Ben şeyhlerin arasındayım diyor. Bak ben kendimden bir şey ekledim mi? Ekledim mi arkadaşlar? Bak ne varsa onu aktarıyorum. Ne varsa onu aktarıyorum. Ondan sonra İbn Abbas, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası İbn Abbas Hazreti Muaviye için müçtehit diyor. Müçtehit ne demek biliyor musunuz? Fıkıh yani fetva verebilecek mertebede bir zat. Hazreti Muaviye için. Ya Hazreti Muaviye için müçtehit deniyor Hazreti Abbas. Sen diyorsun ki kardeşim yok FETÖ diyorsun ya. Böyle bir şey var. Böyle bir saçma sapan. Ya bana hiç mantıklı gelmiyor. Sen nasıl olur da bir sahabeyi ya FETÖ'yle kıyaslarsın? Diyor ki öven de gelmesin mescidime, söven de gelmesin mescidime. Bak şimdi şu Hazreti Ali Hazreti Muaviye meselesini bir ufaktan bir anlatayım ben size. Şimdi size bilmeyen varsa lan Hazreti Muaviye kim diyen bile var yani, ben biliyorum. Hazreti Muaviye kim diyor. Hazreti Muaviye ve Hazreti Ali arasında bir savaş oldu. Bildiğiniz savaş yani. Ama orada sıkıntılı bir içtihat meselesi vardı. Hazreti Osman'ın katilinin katli sebebi yani katliyle alakalı bir içtihat hatası oldu. Hatta Hazreti Ayşe validemiz bile ilk başta Hazreti Muaviye'nin yanındaydı. Büyük sahabilerden çoğu Hazreti Muaviye'nin yanındaydı. Sonra taraf değiştirdi. Yani ölen de şehit, öldürülen de şehit. İçtihat hatası var. Bak ben burada yan yapmıyorum ama ben şu yandayım, ben bundayım ama Hazreti Ali haklı. Bak bunu söylüyoruz. Hazreti Ali haklı. Ama burada Hazreti Ali'ye savaş açtı. Hazreti Muaviye kafir, yok zındık, yok Yezid bilmem ne, ağza alınacak hakaretler, yok şöyle yok böyle. Ya kardeşim bir edep ya, bir edep, edep. Hazreti Muaviye, ümmetin dayısı, vahiy katibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Sahabeye kızan bana kızdığı için kızmıştır. Sahabeye söven bana sövdüğü için onu sövmüştür. Sahabe.
Allah rızası için uyarıyoruz kardeşim. Allah için uyarıyoruz. Herkes şu dinlediği adamlara bir dikkat etsin ya. Şu adamlara bir dikkat edin kardeşim bak. Ben her zaman söylüyorum arkadaş, şu Google'ı Allah için kullanın. Yazın şu adamların ismini. Hüseyin bu adamı konuşamam. Acaba bu adam doğru mu? Hüseyin de sallıyor dersiniz her hafta. Yaz abi Fatih Nurullah yaz. Ya ona sapıklıkları yaz ya. Yaz Muaviye yaz. FETÖ yaz. Kadınlarla yan yana fotoğraflar yaz. Çıkıyor kardeşim, ben iftira atmıyorum ya. Dergahını doldurmuş binlerce adam var. Millet bunun önünde zikir zikir zikir. Ne diyeyim yani, ne diyeyim? Ondan sonra niye reddediyor? Yani ben niye reddedemiyorum kardeşim ya? Millet bunların peşinden koşuyor ya. Bu adamların peşinde yüz binler var. Ben yüz binleri karşıma alıyorum kardeşim. Benim arkamda kimse yok. Benim arkamda Allah Celle Celaluhu var. Ben kimseye güvenmiyorum. Benim cemaatten bir Allah kulu da bana demedi ki hocam yürü ben arkandayım, önüne gelen reddi yap, döner bıçağını alır ben onu kovalarım demedi yani. Ben kendime güveniyorum. Yapar mısın? Tamam, bir tane çıktı, hadi bakalım. Yani hakikaten bak ya, ben Sözler Köşkü'nde reddi yapıyorum. 2,5 milyon neredeyse takipçisi var. 2,5 milyon ya. Hangi baba yiğit yaptı bunu kardeşim? Hangi baba yiğit? Baba yiğit diyorum yani. Adam ne der? Ulan şimdi ben bu adamlara reddi yaparsam, ulan bu adamların peşinde 2,5 milyon takipçi var. Ben rezil olurum. Herkes benim söylüyor. Hiç umurumda değil kardeşim. Babamın oğluna reddi yaparım. Bak ben her zaman söylüyorum. Babamın oğluna reddi yaparım. Sevmeyenimiz artıyor bak. Ben ne kadar reddi yaptıkça sevmeyenim artıyor. Elhamdülillah bak, sevmeyenim artıyor. Niye? Ben çünkü doğruları söyledikçe Hazreti Ömer ne diyor? Doğruyu söylemek Ömer'e dost bırakmadı. Elhamdülillah. Ben doğruyu söyleyeyim kardeşim. Hakikaten mescit de boşaldı. <laughs> Yani ya koronadan arkadaş ya da bizim reddiyelerden mescide kimse gelmiyor. En son sohbette burası silme çakılıydı. Adam oturtacak yer yoktu. E şimdi bakıyorsun 2 haftadır dökülüyoruz. Ya virüsten ya da bizim reddiyelerden. Bilmiyorum artık. Bak beni sevin diye ben reddiye yapmıyorum kardeşim. Bak bu hakikaten bak reddiye yapan adam her şeyi göze alır. Çok ciddiyim yani. Çünkü bak hiç reddiye yapmayan adam ben kimseye karışmayayım. Ne et diye ne süt diye ben böyle yani sohbetimi yapayım, çekileyim evime gideyim, yatayım aşağı, kimseye karışmayayım der. Ben yapacağım kardeşim. Ya Allah için söylüyorum. Sadece Allah için ya. Ya buradaki saydığım bu onlarca adam isim var. Yani şey olsun diye demiyorum hani kimseyi ezmek, yani ben kendimi üstün göreyim diye. Hanginiz biliyordu bu adamların böyle bozuk akvallerini? Ya kaç kişi biliyordu? Bu kadar detaylı bilen var mıydı abi? Var mı? Bir kişi çıksın bana ya. Ha, sen hiç izlemiyorsun zaten, en güzeli. Bak hakikaten en güzeli, hiç izlemiyorum diyor. Ne sohbet izliyorum <laughs> hiçbir şey. Sadece buraya geliyor, Allah razı olsun. Cuma günü geliyor ben dinliyor. Oh baba tertemiz mis. Allah razı olsun bak. Dinleme kardeşim. Ha şimdi mesela adamcık Cübbeli'yi de mi dinleyelim? Kerem Önüne işte onları da mı dinleyelim? Dinleme. Kimseyi dinleme. Kimseyi dinleme.
Namazını kıl, emir bil maruf yap abi. Kur'an oku, otur aşağıya. Niye? Bu devir artık öyle bir hale gelmiş ki ya bir adam ben cübbeliyi seviyorum diyor mesela. Ulan o şöyle sahtekar böyle şey. Adam öyle bir saydırıyorlar ki adam cübbelinden soğuyor. Kerem Önder diyor ulan o şöyle bir o arkadaş ne oluyor ya? Lan biz kimi seveceğiz? Sevecek adam kalmadı. Bak ben reddi yapıyorum ama bazı kafalar hala yok sen kıskanıyorsun, yok sen hasetsin, yok sen fesat. Ne haset ne fesat. Bana ne kardeşim kimseden? Bana ne? Ben makam mevki peşinde olsam kimseye reddedemem. Herkese eyvallah çekerim kardeşim. Herkese eyvallah çekerim. Mustafa İslamoğlu canımızdır, Mustafa kardeş canımdır, babamdır. Öyle yaparım, ne yapacağım? Adamı milyonlar izliyor kardeşim. Ben bu adamlara yalakalık yaparım. Giderim Sözler Köşkü'ne. Fatih Yağcı ile baba şöyle bir fotoğraf çektirelim he. Bak ver izlenme alırım he. Yalan mı? Ben bunları niye yapmıyorum kardeşim? Ben Allah için konuşuyorum. Bak şimdi.